Mona Rosa Siyah güller, ak güller Geyvenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah, senin yüzünden kana batacak Mona Rosa Siyah güller, ak güller Uluru aya karşı kirli çakallar, Ürkek ürkek bakar tavşanlarda. Mona Rosa, Bugün bende bir hal var, Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar, Açma pencereni, Perdeleri çek, Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi, Bende çıkar güneş aydınlığa, Bir nişan yüzüğü, Bir kapı sesi, Seni hatırlatıyor her zaman bana, Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi, Zambaklar en ıssız yerlerde açar Ve vardır her vahşi çiçekte gurur Bir mumun ardında bekleyen rüzgar Işıksız ruhumuz hallarda durur Zambaklar en ıssız yerlerde açar Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli oluyor bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor ona? Saat on ikidir söndü lambalar. Uyuda da turdalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor ona. Akşamları gelir incir kuşları. Konar bahçenin incirlerini. Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah. Beni vursalar bir kuş yerine akşamları gelir incir kuşları ki ben Mona Rosa, bulurum seni incir kuşlarının bakışlarında hayatla doldurur bu boş yelkeni o masum bakışlar su kenarında ki ben Mona Rosa, bulurum seni Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza, Henüz dinlemedin benden türküler, Benim aşkım sığmaz öyle her saza, En güzel şarkıyı bir kurşun söyler, Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza, Artık inan bana muhacir kızı, dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı, Alev alev sardı her tarafımı. Artık, artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak, Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak Anlarsın ölüler niçin yaşarmış Yağmurlardan sonra büyürmüş başak Altın bilezikler o kokulu ten Cevap versin bu kanlı kuş tüyüne Bir tüy ki can verir bir gülümse sen Bir tüy ki kapalı gece güne. Altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller.